Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışarı çıkmalı küçük bir makyaj uygulayacağız. Şimdi makyaj yapmadan önce her zaman bir nemlendirici kullanacağız. Genç bir cilt olduğu için hyaluronik asitli, yani suya ihtiyacı ve neme ihtiyacı olan bir krem kullanacağım. Bu oldukça uygun ve güzel bir krem. Cildine de oldukça uygun. Temizlenmiş cildine nemlendiricisini süreceğim.
Ne? Kulağım.
Kulağın acıdı. Olsun anne, bir şey olmaz. Nemlendiricisini sürdüm. Daha sonra size diğer videolarımda yüz masajını göstereceğim. Ürün yedirme masajını göstereceğim. Biraz bekletiyorum ki nemi çeksin. Arkasından güneş kremi. Çünkü biz Antalya'da yaşıyoruz. Antalya'da çok sıcak. Güneş kremi olmadan ben dışarı çıkmasını istemiyorum. Benim önereceğim size Proxin. İçindeki şeyler, nasıl diyeyim size, İçindeki ürünler oldukça fazla ve cilt için çok faydası var. Diğer Sebamed olsun, diğer güneş kremlerinden çok çok daha iyi. Fiyatı da ayrıca diğer kremlerden çok daha ucuz. Evet. Güneş kremini de süreceğim. Fondöten kullanmak istemiyorum. Normalde fondötensiz bir makyaj olmaz. Ama genç bir cilde sahip dediğim gibi. Yoksa tenine uygun bir fondöten kullanmam gerekiyor. Sadece günlük çok hafif bir krem kullanacağım. Proxin ayrıca yoğun bir krem. Güneş oldukça da iyi kapatıyor ve koruyor, güneşten koruyor. Lekelerinizi de engeller. Kesinlikle ben size bunu öneriyorum. Yani diğer kremlerden çok daha etkili. İçindeki maddeler de öbüründen çok daha cilde zarar vermeyecek tarzda ve koruyuculuğu fazla.
Eğer gündüz dışarı çıkıyorsanız zaten güneş kremini kullanın. Gece gerek yok zaten. Bu da bana kalsın. Zarar ve ziyan etmeyin. Evet, biraz emmesini bekleyeceğim. Ve direkt göz farına geçeceğim. Mavi giyecek. O yüzden mavi tonlarında tercih yapacağım farımı. Her zaman fırçalarımı kullanmadan önce hafif nemlendiriyorum. Bir ıslak mendille olabilir. Fırçamın nemli kalması boyayı daha iyi tutmasını da sağlıyor. Ayrıca dediğim gibi gece kremi olmadığı için ya da gündüz çok ağır bir fondöten de kullanmadığım için bunu kullanmama gerek yok. Sadece far kullanımı yapacağım. Açık mı koyu mu giyeceksin? Açık bir mavi seçelim ha. Tek renk çalışması yapalım istersen. Şeftali ve lila tonu tercih edeceğiz. Fırçamı dediğim gibi hafiften nemlendiriyorum ıslak bir mendille. Şeftali tonu. Önce açık bir renk tonuyla başlayayım. Lilayı kullanalım. Açık bir tonu bir üstüne farklı bir fırçayla onu da nemlendirelim. Şeftali tonu hafiften koyalım. Bir üst kısmına sonra birleştireceğim. Biraz da öbür tarafa alalım.
Özleştiriyorum. İyice dağıtıyorum. Fırçamı tekrar değiştiriyorum. Bir ton daha açık kullanacağım. Bunu da nemlendiriyorum. En üstte biraz daha açık bir ton ki renk tonları belli olsun. Özleştiriyorum. Çok bastırmadan hafif biraz daha yaklaştırarak rengin görünmesini sağlayacağım. Özleştirip kaynaştıracağım renkleri. Fırçayı vuruyorum ve yediriyorum. Açık renk tonlarını tercih ettim. Sizler de açık tonları tercih edebilirsiniz. Göz renklerinizde ela ve açık tonlarınız varsa lila çok güzel bir şekilde makyajınızı tamamlamanızı sağlıyor. Şimdi bütünleştirelim. Şöyle yakından bir kere videoyu göster istersen. Eyeliner'ını halledeceğim. Eyeliner'ımızı da çekeceğim. Hizamı belirliyorum.
Bu ince bir eyeliner çekimi. Siz biraz daha üçgen yaparak kalınlaştırabilirsiniz. Biraz daha şöyle. Aşağı bak. Yukarı bak. Bir yere odaklan.
Aşağıya bak. Pardon, yukarı bak. Yukarı bak. Yukarıya bak. Bir ortaya bak. Tamam. Biraz kameraya doğru yaklaş. Biraz daha yaklaştırayım. Şimdi kaşlarını halledeceğim. Kahverengi kullanacağım. Önce bir tarayalım.
Boşlukları kapatır şekilde süreceğim. Kahveyle siyahı karıştırmam gerekecek. Evet, griyi karıştırayım, daha iyi olacak gibi. Evet, şöyle varla yok gibi. Sadece belirlemek amaçlı kullanıyorum. Burada biraz daha yaklaşalım ki görsünler. Biraz daha dolgun istediği yerlere daha çok sürebilirsiniz. Evet. Gözün altı birazcık şu üst tarafa açıklık yapmak istiyorum. Bir fırçamı nemlendireyim. Burayı biraz daha bütünleştirelim iyice. Yayacağım. Dediğim gibi biz fondöten kullanmadık. Ama sadece highlighter kullanacağım. Şimdi bunun fırçasını da şöyle yapayım. İstediğiniz yerleri, ortaya çıkmasını istediğiniz yerleri daha açık ton, kapatmak istediğiniz tonları da daha koyu, kapatmak istediklerinizi koyu, açmak istediklerinizi, göstermek istediklerinizi açık. Mesela Gönül'ün alın kısımları çok, baş tarafını açık kullanabilirim. Buraları ortaya çıksın elmacık kemikleri.
Burnun ucu, çenesi güzel, çenesinin uç kısmını ortaya çıkarıyorum. Alın bölgesine çok hafif dokunuş yapıyorum. Evet. Şimdi diğer bir fırçamla koyu, açık koyu karışık tarafı biraz koyultacağım. Bir karışık yapacağım. Şimdi bunları bütünleştireyim iyice. Hafif bir de açık ruj sürdük mü makyajımız bitiyor. Açık renk rujlardan da nasıl bir renk istersin? Ruj olarak da bu tonu tercih edelim. Gül kurusu. Baskın bir renk. Kurulu. Eğer siz başkasına uyguluyorsanız asla fırçasız kullanmayın ruju. Muhakkak fırçayla sürün. Yedirebilir miyiz bir? Bunu da şu şekilde yapmanız yeterli. Kalem uygulamadım. Zaten dediğim gibi hafif bir makyaj tonu. Tekrar birbirlerine sür. İyi günlerde kullan. İsterseniz yan kısımlarını aydınlatıcı kullanabilirsiniz. Deneyelim. Çok hafif biraz beyazlıkla buralarınızı daha dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Gözünü açabilir misin?
Bütünleştireyim. Evet. Güle güle kullanın.